Bismillahirrahmanirrahim. on birinci sözden biz bir istihraç yapıyoruz. Yani bir mana e, çıkarıyoruz. Oradaki kanuniyetleri alıp ona göre hareket etmek. Şimdi Cenab-ı Hak şu kasrın meliki olan seyyidimizin e, bu şeylerin izharıyla ve bu sarayı yapmasıyla kendisini bize tanıttırmak istemesi, bizim de onu tanımamız ve güzelce tanımaya çalışmamız meselesi var ya, bunu şimdi aileye tatbik edeceğiz. Yani aile içinde bir nevi saray gibi, bir nevi hususi cennet olan aile hayatı, bir nevi evimiz, hanemiz değil mi? Bir nevi saray gibidir yani. Aile hayatına tatbik ettiğimizde buradaki mukabeleler nasıl olmalı? Eşlerin birbirine karşı mukabeleleri nasıl olmalı? Oradaki evin bir saraya dönmesi için, oradaki evin bir kasra dönmesi için, kainattaki, dünyadaki mükemmel olan sistemin evimizin içine de uygulanabilmesi için buradan bir istihraç var, bir metot var. Bu metot da nedir? Bir, onu tanımak diyor. Eşini tanıyacaksın. İki, güzelce tanımaya çalışmak. Evet, ne demektir? Ya bu budur, bundan ibarettir. Artık bu budur, çözüldü, bitti, sabittir deyip bunu yanılmamak. İlkin tanımak, sonra güzelce tanımaya çalışmak. Daha böyle başka ne özelliği var, neyi var, neyi yok, ona böyle muhatap alıp onu daha güzel tanımaya çalışma, çalışmak gerekiyor. Sonra sanatını takdir etmek. Birbirlerinin kendi sanatları, kendi artık yapısı itibariyle kendi sanatları neyse yapabildikleri, kabiliyetli olduğu ve e, böyle kendisini göstermekle memnun olduğu sanatı neyse onu takdir etmek gerekiyor. Eşlerin birbirine bu takdiri yapması gerekiyor. Sonra işlerini istihsan etmek. Aa, ne kadar güzel olmuş, ne kadar hoş olmuş, maşallah, barekallah, çok da güzel bir nimet vermiş Cenab-ı Hak. Yine Allah namına bunu yaparak işlerini istihsan etmek, güzel görmek. Sonra itaatle ona muhabbet etmek. Değil mi? Ne yapıyor? Hanımı mesela eşine itaatle ona muhabbet edecek yani. İtaat olmazsa muhabbet olmaz. Muhabbetin ölçüsü itaattir. Eş de itaat olmazsa, koca da Allah'a itaat etmez, etmezse ne olur bakın, o ortada muhabbet ortadan kalkar. Ve dikkat edin, muhabbetin ve itaatın olabilmesi için alt basamaklara bakın. Onu tanımak, tanımaya çalışmak, sanatını takdir etmek, işlerini istihsan etmek. Bunlar olduktan sonra itaat ve muhabbet mevzusu söz konusu oluyor bakın. Sonra şükür ile ona hürmet etmek. Değil mi? Mesela eş, hanımı kocasına mesela yaptığı şeylerle ilgili teşekkür etmesi, ona minnettar olması, Allah razı olsun demesi, sürekli mesela diyelim ki uygun vakitlerinde Cenab-ı Hakk'a şükür, sureten eşine teşekkür noktasında hareket etmekle beraber ne olması, ona hürmet etmesi. Diğer türlü şükür yerine nankörlük yaptığı zaman bakın yine hürmet ortadan kalkar. Ortadan kalktığı zaman tam zıtlarına inkılap eder. İtaat yerine isyan geldiği zaman muhabbet yerine ne olur? Adavet olur yani.
Değil mi? E şimdi işlerini istihsan etmezsen, hoş görmezsen, onun sanatını takdir etmezsen, onu tanımaya çalışmazsan, değil mi? Onu zaten de yanlış da tanırsan, bakın üst basamaklara gidemiyor yani. Aile ilişkisi belli bir seviye bu noktada kazanamıyor. Kazanmasının an şartları şunlar. İtaat ve muhabbet mi istiyoruz? O zaman işlerini istihsan etmek, sanatını takdir etmek, güzelce tanımaya çalışmak ve onu tanımak meselelerinde ne yapmayacağız? Zafiyet göstermemeye çalışacağız. Sonra şükür ile ona hürmet etmek. Eşler birbirine teşekkür edip, şükür edip, Cenab-ı Hakk'ın nimetini eşinin elinden bilip, manayı ismiyle değil, manayı harfiyle Cenab-ı Hak bunun eliyle bana bu nimetleri veriyor elhamdülillah deyip eşine teşekkür etmesi, her eşin, eşlerin birbirine, hani karının kocasına, kocanın karısına bunu yapması neyi getirecek beraberinde? Hürmeti getirecek. Sonra bunları da sağladık ya, muhabbet ve hürmet de var. Artık eşler birbirini ne yapacak? Görmek isteyecekler ve teveccühünü kazanmaya iştiyak gösterecekler. Ya benim böyle bir eşim var, ne kadar da harika. Yani bir nimet. Cenab-ı Hak böyle bir nimet vermiş bana, böyle bir eş vermiş bana. Ben onu sürekli görmek istiyorum, ona muhabbet etmek istiyorum, onunla birlikte olmak istiyorum vesaire. Bu koca için, karısı için de geçerlidir. Bu alt basamaklar sağlandığında eşler birbirlerini görmek ve teveccühünü kazanmak iştiyakını birbirine ne yaparlar? Gösterirler Allah'ın izniyle. Sonra onu tek ve yekta ve misilsiz, nazirsiz, bihemta tanımak ve kabul etmek. Şimdi bu Cenab-ı Hakk'a değil mi? Bu Sani Zülcelal'e ait bir vasıf. İnsanlarda da aynedarlık cihetiyle Cenab-ı Hakk'ın ailem içerisinde bana gösterdiği kanunları, kuralları, gö- gösterdiği, bana yönlendirdiği kıblemi, e, yapmam gerekenleri, sorumluluklarımı, ondan sonra e, sünnet-i seniyede nasıl hareket edildiğine dair ki mevzuları Allah rızası için bu alt basamaklarla beraber yapmayı, benim alemimde, benim hayatımda tek, yekta, misilsiz, nazirsiz, bihemta olan kanunu ilahileri alıp uygulamakla, felsefenin nazarıyla değil, imanın nazarıyla değil mi? Cenab-ı Hakk'ın verdiği o ölçülerle aile hayatını kurması ve bu noktada hareket etmesiyle beraber Allah'ın izniyle inşallah ne olacaktır? Artık o eşinin alternatiflerini düşünmek yerine, farklı farklı felsefelere kaymak yerine, gözünün takıldığı insanlara karşı böyle e, heves etmek yerine ne yapacaktır? Hakikaten de onu bir tek, yekta, misilsiz, nasirsiz olan Zat-ı Zülcelal'in, Sani Zülcelal'in bana nasip ettiği bir ayna ve o aynada Cenab-ı Hakk'ın ikramlarını, esmalarını görebildiğim bir e, ayna şeklinde ne yapacaktır bu sefer de? Onu bu şekilde tanıyarak, başka şeyler düşünmeyerek, ona müteveccih olarak aynedarlık noktasında ne yapacaktır? Ve tanıyıp kabul etmesi.
Yani kabullenmesi. Çoğu insan birbirini kabullenmiyor yani, değil mi? Kusur aramak mesela vesaire noktalarında çoğu insan ne yapıyor? Hep tenkit noktasında gidiyor. Bakın tenkit eden kişi ne yapıyor? Bir şekilde e, işlerini istihsan etme basamağında takılmış oluyor yani. E, İtaat edemez ki. Tenkit eden bir eş eşine itaat edemez. İtaat etmeyen bir eş eşine muhabbet edemez. Eşine teşekkür etmeyen bir eş ona hürmet edemez. O zaman onu görmek istemez, ona yönelmek istemez. Onu tek ve yekta değil, tam tersi ne yapar? Alternatifi bir sürü olan herhangi biri olarak görmeye başlar. Bu sefer ne olur? Gider başka yerlere yönelir. Oraya yöneldiği zaman da onu yanlış tanır. Çünkü mevzuyu anlamadı. Sonra güzelce tanımaya çalışmaz. Öyle icmali bir bakış. Sonra yine bunun sanatını takdir etmez. İşlerini istihsan etmez. İtaatle ona muhabbet etmez. Sonra hürmet bekliyor. Şükür etmeyen <laughs> hürmet görmüyor yani. İtaat etmeyen muhabbet görmüyor. E şimdi bakalım arkadaşlar. Yani aile hayatlarının nereden baltalandığı noktasında baktığımızda birinci basamakta baltalanıyor. Onu tanımak, tanımıyor ki adam. Gördüğüyle evleniveriyor. Değil mi mesela? İki, güzelce tanımaya çalışmak. Kötülükle değil yani. Bu böyle birbirine karşı şey değil. E, tasannu ve riyakârane hareketlerle değil de güzel olarak kendini tanımaya çalışmak. Neyse o. Ve sanatını takdir etmek. Bunun elinden ne geliyor? Ne yapabiliyor? Te- tak, tebrik ederim, maşallah, takdir etmek ya ne güzel oluyor vesaire, değil mi? Takdir noktasında evet bu işi bu hakkıyla yapıyor Allah'ın izniyle diyebilmek. Bu ne olursa olsun küçük veya büyük fark etmez. Sonra işlerini istihsan etmek. Bir şey yapıyor, eleştiriyorsun. Yemek yapıyor, lan böyle yemek mi olur diyorsun. Ve kocası ona bir şey yapmaya çalışıyor, güzel bir şey yapmaya çalışıyor. Bu sefer hiç onu güzel görmüyor yaptığı fiilleri. Bakın bu noktada takıldı. Hadi bundan da geçtik. İşlerini istihsan etmek vesaire meselesine de geçtik. İtaate geldik. Allahu Teala'nın verdiği vazife noktasında, itaat noktasında eş, hususan hanım eşine itaat ederse ne yapacak? Bak muhabbet artacak. Fakat itaat değil ki yani ne yap? İsyan ediyor yani. Değil mi? Çünkü felsefeyle nazarlar kirlendiği zaman alt basamaklar zaten olmuyor. Üste nasıl vuruyor? İtaat yerine isyan, şükür yerine nankörlükle vuruyor. Ve onu görmek asla istemiyor. Tek yekta misilsiz bilmiyor. Ve ne yapıyor bakın? Ev kasrını tabiri caizse, hani bu kasrın malikinin, Yaver Ekrem'inin söylediği metotların dışına çıkıyor ve bir şekilde ne yapıyor? O kasrın teşekkülüyle alakalı mevzuları anlamıyor. İkinci güruh insan gibi oluyor. İkinci güruh insan neydi? Akılları bozulmuş, kalpleri sönmüş olduklarından saraya girdikleri vakit nefislerine mağlup olup lezzetli taamlardan başka hiçbir şey iltifat etmiyorlar. Bütün o mehasinden, bütün eşlerinin o güzelliklerinden gözlerini kapıyorlar. Ve o üstadın aleyhissalatü vesselam irşadatından, onun bize olgunlaştırması için söylediği ikazlardan ve şakirtlerin ikazlarından ne yapıyor? Kulaklarını tıkıyorlar, hayvan gibi yiyerek uykuya dalıyorlar. Gaflet uykusuna.
İçilmeyen fakat bazı şeyler için ihzar edilen iksirlerden içip sarhoş olup öyle bağırdılar, karıştırdılar. Seyirci misafirleri çok rahatsız ettiler ilahir. Yani arkadaşlar hülasa-i kelam bu on birinci sözden bir istihraç, bir tefekkür. Bu sarayı insan sarayı olarak düşünürsek iç alemimize tatbik edebiliriz. Bu sarayı aile, aile olarak düşünürsek hususi bir cennet olarak, bir kasrı olarak e, düşünebilirsek ne yaparız? Oraya tatbik ederiz. Bakın oraya tatbikte de eşler arasında o muaşereti sağlamak istiyorsak, eşler arasında bu muhabbeti sağlamak istiyorsak, eşler arasında itaati sağlamak istiyorsak, eşler arasında hürmeti sağlamak istiyorsak bu basamaklara riayet etmek zorundayız. Cenab-ı Hak kararlarımızda nefislerimizin öne çıkmasından bizi muhafaza eylesin. Birinci güruh olarak tabir edilen, kendini tanıyan, aklı başında ve kalbi yerinde olan insanlardan bizleri nasip eylesin. Diğer türlü aklı bozulan, kalbi sönen insanlardan yaparsa ne olur? Herkes nefsinin, hevasının, hevesinin peşine düşer. Bir şekilde nefis zaten heva bu dünyayı e, şey değil yani bu dünyada hevanın, nefsin tatmini zaten yok. Bir şekilde tatminsiz olarak ne yapacak? Aciz bir hayvan gibi her şey içinde kalmış bir şekilde yaşayıp ölüp giden mahluklar halinde varmaktan Cenab-ı Hak bizlere muhafaza eylesin. Dünyada da en güzel şekilde, ahirette de en güzel şekilde bir e, misafir olabilmeyi, bir misafir rütbesi alabilmeyi bizlere Cenab-ı Hak nasibi müyesser eylesin. Ev sahibimizi gocundurmamak, gücendirmemek tabiri caizse onun rızasına muhalif hareket etmekten de bizleri muhafaza eylesin. Onun muhabbetini ve sevgisini kazandıracak amelleri bize kolaylaştırsın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.